Merhaba, bu dersimizde de koşullu formüller konusuna devam edeceğiz. Koşullu formüllerde en çok kullanılan fonksiyon eğer fonksiyonudur. Bu fonksiyon değerler ve formüller üzerinde koşullu sınamalar yürütmek için kullanılır. Belirtilen koşul doğru olarak değerlendirilirse bir değer, yanlış olarak değerlendirilirse başka bir değer verir. Fonksiyona ait söz dizimi eşittir eğer, parantez içinde mantıksal sınama, noktalı virgül, eğer doğruysa değer, noktalı virgül, eğer yanlışsa değer şeklindedir. Burada mantıksal sınama, doğru veya yanlış olarak değerlendirilebilecek herhangi bir değer veya deyimdir. Örneğin A on eşittir yüz mantıksal bir deyimdir. A on hücresindeki değer yüze eşitse deyim doğru olarak değerlendirilir. Tersi durumda yanlış olarak değerlendirilir. Eğer doğruysa değer, mantıksal sınama doğru ise verilen değerdir. Örneğin formül dizesindeki bu bağımsız değişken bütçe içinde ise ve mantıksal sınama bağımsız değişkeni doğru olarak değerlendirilirse eğer fonksiyonu bütçe içinde metnini görüntüler. Eğer yanlışsa değer, mantıksal sınama yanlış ise verilen değerdir. Formül dizesindeki bu bağımsız değişken bütçeyi aşıyor ise ve mantıksal sınama bağımsız değişkeni yanlış olarak değerlendirilirse eğer fonksiyonu bütçeyi aşıyor metnini görüntüler. Örneğin A sütununda fiili harcamaların, B sütununda da öngörülen harcamaların yer aldığı bir tablomuz olduğunu ve bu tablo üzerindeki fiili harcamaların bizim belirlediğimiz öngörülen harcama sınırlarına göre bütçe içinde olup olmadığına ilişkin sonuçları formülle yazdırmak istediğimizi varsayalım. Fiili harcamaların öngörülen harcamaların altında olması durumunda sonuç hücresinde bütçe içinde, üstünde olması durumunda ise bütçeyi aşıyor ifadesinin yer alacağı formülümüz için kullanacağımız mantıksal sınama değeri hücre adresleri olacaktır. Ve formülümüz eşittir eğer parantez içinde A iki küçüktür B iki noktalı virgül tırnak içinde bütçe içinde noktalı virgül tırnak içinde bütçeyi aşıyor şeklinde olacaktır. Formülümüzü yazdıktan sonra sürükleme yöntemiyle diğer hücrelerimize de kopyalayabiliriz. Biz kopyalama işlemini yaptığımızda formül otomatik olarak hücre adresi değerlerini değiştirecektir.
Burada mantıksal sınama değerini hücre adresleri olarak belirleyebileceğimiz gibi direkt olarak da belirleyebiliriz. Yani mantıksal sınama değerimiz herhangi bir hücre değeri yerine sabit bir değerde olabilir. Örneğin burada fiili harcama değerlerimizin binin üzerinde olup olmamasına göre bir mantıksal sınama yapmak istersek, o zaman yazacağımız formül eşittir eğer parantez içinde A iki küçüktür bin noktalı virgül tırnak içinde bütçe içinde noktalı virgül yine tırnak içinde bütçeyi aşıyor şeklinde olacaktır. Yine bu fonksiyonla gerçekleştirebileceğimiz bir diğer işlem örneğini yazalım. Eşittir eğer parantez içinde A bir eşittir yüz noktalı virgül topla parantez içinde B bir iki nokta üst üste E bir. Açılan tüm parantezlerin kapatılması gerektiği için kapı parantez, kapa parantez. Bu formülle söylemek istediğimiz şey de A bir hücresindeki değer yüze eşitse B bir ve E bir aralığında bulunan değerleri topladır. Bu işlemi sadece eşit değeri ile değil, küçük ya da eşittir, büyük ya da eşittir değerleri ile de gerçekleştirmemiz mümkündür. Burada A bir hücresindeki değer bizim belirlediğimiz aralık içinde ise söz konusu toplama işlemi gerçekleşecektir. Eğer değilse formülün bulunduğu hücrede yanlış ibaresi yer alacaktır. Bunu engellemek için formülümüzü yazarken hücre aralığımızı yazıp parantezi kapattıktan sonra araya noktalı virgül koyarak çift tırnak açıp kapatmamız ve formülün bitiş parantezini kapatmamız yeterlidir. Bu şekilde eğer sonuç yanlışsa hücreyi boş bırak komutu vermiş oluruz. Tüm bu örneklerimizdeki mantıksal sınamalarımız metin değerleri de olabilir. Ancak metin değerleri kullanacağımız zaman bu değerleri çift tırnak içinde girmemiz gerekir. Mesela son örneğimizdeki mantıksal sınamamızda arayacağımız eşittir değerinin yüz olarak değil de A olarak aranmasını istersek, o zaman formülümüz eşittir eğer parantez içinde A bir eşittir tırnak içinde A noktalı virgül topla parantez içinde B bir iki nokta üst üste E bir kapa parantez kapa parantez şeklinde olacaktır. Ebru Özbek.